İsim ne hastanın?
Cevdet Şahin Arslan.
Cevdet.
Cevdet.
Kimliğinizi alalım.
Tamam şimdi gidelim.
Çocukların kimliğini alalım. Kardeşim bir imza atabilir misin?
Niçin gelmiştiniz abla?
Ben de onun için.
Tamam.
Un mu? Hastanın ismi ne?
Çölyak için mi?
Hasta Güley Taşdemir, ben kendim, bir de ablam.
Abla. Bu Güley'in öbürünün tamam.
Tamam, eline tut.
Bir dakika, çekim yapılır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam ben Sayın Valim. Gelsin bir kişi.
Gel böyle gel.
Hastanın ismi?
Niçin ya? Osman Polat, kolay gelsin.
Un için geldiniz değil mi?
Sağ olun. Evet.
Kardeş.
Tamam abla. Al abla. Al abla. Geçmiş olsun.
Galiba.
Tamam iyi işte.
Hastanın ismi ne abi?
Neslihan Çakmak.
Neslihan. Neslihan. Döke kardeşim.
Evet tamam abla. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun.
Nevin Okutan. Nevin değil mi?
Hevin hevin.
Nevin.
Ha?
He.
Hevin.
H'ymiş. Aş. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Abla geçmiş olsun abi.
iki bin sekizden beri en büyük çocuğum Hevin Okutan çölyak hastası teşhisi konuldu İstanbul'da.
Evet. Ha, gel.
O günden bu yana da Gaziantep'te oturuyoruz.
Gel.
Şu anda Şehitkamil Belediyemiz çocuğumuz çölyak hastası olduğu için glutensiz ürünleri kullanıyor.
Gelin bana.
Onu da belediyemiz sağ olsun temin ediyor bize.
Bunun için mi geldiniz?
Biz de bu glutensiz un sayesinde çocuğumuzun gıda ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Hastanın adı ne?
Ekmek, pasta türü şeyleri bu unla yapıyoruz.
Aa.
Allah belediyemizden razı olsun.
Buraya çıksın annesi.
Bu yönden belediyemize teşekkür ediyoruz. Halkımızın ve bizim bu ihtiyacımızı karşıladığı için.
Çölyak hastasıyım. Bana e, gluten olmadığı için e, glutensiz un tüketiyorum. E, belediyem de bana e, glutensiz un veriyor.
Furkan Koç Yiğit'ti değil mi? Kaybolmuş olmasın.
Şey.
Bu yüzden belediyeme teşekkür ediyorum.
Al ablacığım al.
Ne? Tamam. Ver döke.
Yani. Kahkaha diyoruz ama.
Hasta ismi?
Zeynep. Ve ben de.
Zeynep.
Şura. Al. Al şunu kimliği.
Yok. Geçmiş olsun abi.
Hastanın ismi ne abla?
Zahide.
Zahide.
Zahide. Tersten alabilirsen.
Tamam, aldım. Geçmiş olsun.
Ha, abi. Ha, abi. Geçmiş olsun.